Bir sancak altında kaç milyon insan, ne tenleri benzer ne de dilde lisan. Olmuşlar tek yürek, tek bedende can. İnsanlığı gördüm Beytullah'ta ben. Rabbin o davetli misafirleri, doldurmuşlar Mekke'de her karış yeri. Dillerinde dinmez lebbeyk sesleri. Arşa yollar gördüm Beytullah'ta ben. Bir zaman derdim ki ya Rabbi neden, bir daha istiyor bir kere giden. Meğer bilemezmiş insan gitmeden. Aldım cevabımı Beytullah'ta ben. Bir sancak altında kaç milyon insan, ne tenleri benzer ne de dilde lisan. Olmuşlar tek yürek, tek bedende can. İnsanlığı gördüm Beytullah'ta ben. İnsanlığı gördüm Beytullah'ta ben.